Merhaba arkadaşlar, keyfiniz bol olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olan arkadaşlar için teşekkür ediyorum. Beğeni bırakıp yorum yapanlara da çok teşekkür ederim. Ee, şimdi terasa çıktım ben. Terasa bazı çiçekleri de çıkarmaya başladım. Çünkü artık e, terasın tadı gelmeye başladı. Hava da güzelleşmeye başladı. Şöyle uyanışa geçenlerden biraz göstermek istedim size. E, bunlar zaten bu şekildeydi. Kışın da ben e, terasta bulundurdum bunları. E, tabii kuytu bir yerde Gaziantep'in e, soğuk e, gece ayazı, çünkü bunlara dondurucu gelebilir. Bunlar buz çiçekleri bu arada. E, bunları korunaklı bir yerde bir şekilde muhafaza ettim arkadaşlar. Bunlar zaten hep dışarıdaydı. Ama içeride olup da uyanışa geçenler oldu. Onları da zaten e, dışarıya aldım. Bu mesela brillant çiçeği. E, bilen arkadaşlar vardır. Bunun pembe pembe çok güzel çiçekleri olur. Çıtı çıtı top gibi olur. Pembe pembe minik minik açar ama top şeklinde olur. E, şu buz çiçeğini de zaten e, bilirsiniz, geceleri uyur gündüz açar. Bunun da koyu pembe çiçekleri vardır. İnşallah açtığında da tekrar yayınlarım size. E, burada güller var. Bunlar aslında şöyle oldu. Bunlar e, yeni almıştım. Tabii e, Antep'te birden bir soğuk geldi geçen. Onda e, tabii e, soğuk vurdu ama sonra budadım arkadaşlar. Bakın budandıktan sonra tekrar böyle çıtı pıtı tekrar yeşermeye başladı. Görüyorsunuz gözleri tekrar göz vermeye başladı. Bu da öyle. Yani öyle bir durumda hani gülüm kurudu zannetmeyin. Gülünüzü budayın arkadaşlar. Böyle tekrar e, yeşerecektir gülünüz. Ben de budadım. Şimdi tekrar yapraklanmaya başladı zaten. Havalara da tabii aldanmayın. E, aldanılmıyor. E, hani bahar geldi zannettik tabii birden. E, aldattı beni, çıkarttım. Tabii o şekle geldi. E, bu da e, telgraf çiçeklerim. Bunlar da içi, içeriye almadım. Bunlar çünkü arkadaşlar kökten tekrar tazeleyen türler. Bakın burada görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi yavrulamış durumda. Bu da öyle yine. Tekrar tabii bu saksıyı kaplayacak, böyle durduğuna bakmayın. Yapraklanmaya başladığında şöyle bir ay sonra zaten terası tekrar göstereceğim. O zaman nasıl kapladığını göreceksiniz. Yılan çiçeğim içerideydi. Korktum don olacağı için. Bunu içerideydi ama dışarıya aldım. E şimdi ama önce içerideydi. Diğer yılanlar da öyle. Burada da şitillediklerim var. Yeni şitiller. Burada da farklı yine bir kaktüs türüm. Şu da ayrı bir farklı kaktüs türü. Burada sardunyam var. Bu sakız sardunya. Arkadaşlar bakın nasıl uyanışa geçmiş, görüyor musunuz? Çiçek açacak. Tomurcuğu da var. Maşallah güzelime. E, bu da dışarıdaydı. E, dışarıda sardunyalar daha güzel oluyor. Korunaklı bir bölgeye alabilirseniz ayaza karşı sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunu da o şekilde e, yaşattım ben. E, çok şükür bir sorun yaşamadı. Bu da kışı atlattı yine.
Şöyle size yine uyanışa geçenlerden göstereyim. Burada, e, ne çiçeğiydi bu ya? Ya ya ismini unuttum bir an. Neydi bu? Nidem, melek borusu. Melek borusu çiçeğim. Melek borusu muydu acaba? Ama ne bileyim arkadaşlar, hangi birinin ismini ezberleyeyim? Herhalde melek borusuydu. Zaten daha yeni yapraklanmaya başlıyor bu da. Bu da yeni yeni gözler veriyor. E, bu da diğer saksıdaki yine aynı çiçek. E, bu da açtığında melek borusuydu ya bence. E, vardı videosu da. Yine göstereceğim size. Burada gülüm açmış, bir tane gülüm var. E, bu etkilenmedi diğerleri gibi. Burada yine sardunyalarım var. Sardunya bakımı hakkında da bilgi vereceğim arkadaşlar ama açsın istiyorum. Açmaya başlıyorlar zaten sardunyalarımda. Sıcağı görenler canlanmaya başladı. E, bu, bu normal sardunya. E, şunlar ceylan gözü arkadaşlar bu arada. E, ceylan gözleri de çok güzel açar. Çok severim. E, böyle iki üç tonlu olur bunlar. Bunlar da açtığında yine yayınlayacağım. Karanfillerim gördüğünüz gibi gayet iyiler. Ve burada en çok da buna sevindim ben. Leylak böyle çok güzel göz verdi. Yapraklanmaya başladı. İşte, e, baharın geldiğinin en büyük müjdecisi herhalde budur bana. E, burada boru saksılarım var. Boru saksılarda yine çiçekler var. Diğer geçmiş videolardaki arkadaşlar bilir ama tabii ki, e, bunlar daha gelişim aşamasında. E, geliştiği zaman çiçekleri çok güzel olacak. E, o zaman yine yayınlayacağım. Biraz budanması gereken dalları var. Sararanları budayacağım. E, tabii ölmüş olanlar da var. Onları temizleyeceğim. E, boru saksılarda bugün için böyle ama hazırlanacak bunlar da, e, gereken tedavisi yapıldıktan sonra budamı gayet güzel bir şekilde canlanacaklar arkadaşlar. Evet, bugünkü teras görüntüm bu kadar. Size birkaç tanesini göstermek istedim. Çamım da var burada bu arada. Bazı çiçekleri gösterdim. Tabii çiçeklerimin, e, yarısı bile değil bu gösterdiklerim. Bir kısmı içeride. Onlar da raf sistemini tekrar dışarıya çıkardığımda, e, dışarıya alacağım çiçekler. E, bir kısmı da işte masanın üzerinde. Bir kısmı da yerde. E, hepsi bir araya geldiğinde inşallah teras cıvıl cıvıl olacak arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar videomuz. Ee, güzel yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.